Ayak oyunlarla dolaşanlar oldu. Özellikle bu akşamki söylemek istediklerim de içimden gelerek söylediğim şeyler olacak ve planlanmış bir şey değil. Biz bu akşam Yıldırım Beyazıt her akşam programımız bir şekilde ayarlanıyor. Bu akşamki programımızda Yıldırım Beyazıt'taki kahveleri alelacele gezmek. Hiçbir yerde planlanmış bir şey yok. Bildiğiniz gibi Hüseyin arkadaşımız da Yıldırım Beyazıt Mahallesi'nden benimle beraber bu mahalleyi temsilen inşallah o da mecliste olacak. Başkanımız onu da uygun görmüş, ekibine almış. Şimdi arkadaşlar burada son zamanlarda derneğimiz üzerinde bir takım oyunlar oynanıyor. Derneğimiz üzerinde bir takım şeyler söyleniyor. Ben bunlara aldırış etmiyorum. Bunlar siyasette olan ve olması gereken şeyler. Sadece dernek başkanı olarak yazmış olduğum istifayı hiçbir üye kabul etmedi, hiçbir yönetim kurulu arkadaşım kabul etmedi. Olmaz dedi. Sen sadece izine ayrıl. Madem böyle düşünüyorsun izine ayrıl dediler. 20 Nisan'a kadar ben izinliyim. Dolayısıyla İbrahim Başkan'a devrettik. Kendisi de Allah razı olsun bugüne kadar iyi getirdi. Bundan sonra biz olsak da olmasak da götüreceğimden emin olduğum bir insan. Bu akşam da sen kalk konuş dedi. Şimdi hiçbir şekilde siyasete bulaşmayacağız, bulaşmayacağız derken siyasetin göbeğinde olduk. Ama niye olduk? Bizi buraya neler getirdi bunu herkes biliyor. Dolayısıyla birileri gelecek, burası dernek, her siyasi görüşten insanlar olacak. Buraya birileri geldiğinde herkes kendi anketleriyle, kendi gördüğü, taktığı gözlükle baktığı dünyasını anlatacak. Ve öyle oluyor. Ama ben isterdim ki geçen de isim vermeyeceğim, herkes biliyor. Gelen parti burada 830 tane üyeden 51 tanesi değil de burada en azından 5-600 tanesi olsaydı. Bizim yaptığımız etkinliklerde karşımızdan bakanların hepsi üyemiz olsaydı. Nereden bulundu bilmiyorum. Bir şekilde bulunmuş. Erzurumlu arkadaşlarımız da bulunmuş. Sonuçta onlar da seçmen. Onlar da taraf olmuşlar. Vanlı arkadaşlarımız da vardı. Vezirköprülü arkadaşlar, ağırlıklı arkadaşlarımız da vardı. Ama Samsunlar CHP'ye döndü, CHP evet dedi. Olayı bayağı birilerini rahatsız etti. Bunlar siyasette olacak. Ben hiçbir şekilde belden aşağı hiç kimseye konuşmadım. Konuşmama gerek olmadı. Vahap Akay dahil hiçbir siyasi partinin lideriyle, hiçbir belediye başkan adayıyla oturup kulis arkasında, kapı arkasında gizli görüşmelerim zaten olmadı. O konuda çok açığım. Sadece bizim 3 tane AKP'den aday aday arkadaşımız vardı. Bunlar gelmişken bu biraz içimi dökeyim ya. Kimse kusura bakmasın. Çünkü bu dışarıda konuşulanlar bizim parti içinde de konuşuluyor, duyuluyor bir şekilde. Herkes buradayken gerçekler neyse onlar ortaya çıksın.
Şimdi bizimle ilgili burada bir şeyler konuşulacak. Dedikodusu yapılacak. Yalnız 3 tane AKP'den ben meclis üyesi adayım diyen arkadaşlarım vardı. Şunu açıklıkla söylüyorum. Bak kayıt altına giriyor. Facebook'ta da paylaş.
Yok be ya yap yap.
Herkes görsün. Niye diyorum? Bana Ali Ertem Samsunlar Dernek Başkanı geldi bir hafta yalvardı dedi. Demiş. Duymadım. Yani kendim kulağımda duymadım. Samsunlar Dernek Başkanı Ali Ertem'le konuşurken, restini çekerken kendi adına zaten konuşmuyordu. Bizim başka bir adayımız vardı. Onun pazarlığını yaparken yanımızda 5 tane arkadaşımız vardı. Murat Bulut, Ahmet Sırrı Kartal, Abdullah Horay, Nami Kalan, Enver Bayram. 5 kişimiz, 5 kişiydik. Ve bunları konuşurken başkan sen Samsunları dikkate almadın. Bu adamları adam gibi bir sıralamaya koy. 2 tane istiyoruz. Erzurumlarla düne kadar kavgalıydın. Bugün ne oldu da 2-3 tane isimler konuşuluyor. O zaman 830 tane üyesi olan Samsunların da 2 tane en az olacak. Hayır olamaz. 2 tane düşündük. Biri Vezirköprü'de olacak. Birisi de sizin dernekten olacak dedi. Tamam bizim dernekten olan arkadaşı kaça koydun dedik. Çok gerilerde dedi. Rakam vermedi Allah için. Çok aşağılarda bir yerde dedi. Diğer 140 kişilik dernek diye örnek verdiğiniz insan o Mustafa Çiftçi'den daha mı aşağı dedim, ondan da aşağı dedim. O zaman kusura bakmayın. Ben tabanımı toplarım, gerekli açıklamamı yaparım, durumu anlatırım. O yüzden gerekirse basın açıklaması yaparız. Biz artık taraf olmak durumundayız. Ve Vahap Başkan'la bir kere görüşmüşlüğüm var. Bir de telefonda. En son gün yine üyeleri topladım. Bir haftada 3 kere toplantı yaptık. Yine yönetim kuruluyla konuştuk. Yine üyeleri topladık. Hatta maç vardı o akşam. Yan tarafta spor kulübünde konuştuk. Herkes tek kelimeyle madem diğer adaylarla ilgili sıkıntılar var, biz seni istiyoruz, sen git, sen git oldu. O gelin kız muhabbeti vardı ya bizim verdiğimiz demeçler. Biz sülaleydik, biri gelip bizden isteyecekti. Çünkü konuştuğumuz isimler başkalarıydı. Sonra Vahap Başkan geldi. Böyle böyle durum var, ben seninle çalışmak istiyorum. Ben dedim ki bunu kendisi yanımızda arabada dolaşırken konuştuk. Başkan o zaman dernek bizim sülale sülale dediğim adres orada. Oraya gelirsin bizi istersin. Tek başına gelir misin? Gelirim dedi. Buradan geçerken çıktık yukarıya. Konuşuldu, alkışlar koptu falan. Yani niye bunları anlatıyorum? Şimdi birileri dernek üzerinden siyaset yaparken şu anda bu genel bir toplantı olmadığı için burada duyanlar diğerleri de söylesin. O yüzden Samsunlar çok konuşuldu. Metin Başkan da beraberdi bizimle. Biraz önce ayrılmak zorunda kaldı. Kahveler gezerken beraberdik. Metin Başkan'ın döneminde Ali Ertem'e kazandıran Samsunlar. Hep bu konuşuldu. Şimdi Samsunlar CHP oldu, Ali Ertem'e kaybettirecek bunlar mı olacak deniyor. Ama beyler artık uyanmak zamanı geldi. Çerkezköy'de yaşayanlar biziz. Bunun Ali Ertem'le, Koray Önsel'le, Vahap Akay'la bir ilgisi alakası yok. Bu bizim sıkıntımız.
Yer verilen yerdir.
Bize dernek olarak bizi ciddiye alan kim? Bize sıralamasında iyi bir yer veren kim? Samsunlarla ilgili güzel şeyler düşünen kim? Bu da önemli.
Ama artık yani bugün buraya gelip de 5000 tane 10.000 tane olacak, sizler de gelin ama erken gelin. Yoksa yer bulamazsınız deyip de bugün Sağlık Bakanlığı getirip 60 kişiyle karşılıyorsan, bugün İçişleri Bakanlığı getirip 200 kişiyle karşılıyorsan, bugün en son getirdiğin Samsunlu diye gözümüz içine soka soka getirdiğin Lemar, ne o Gençlik ve Spor Bakanlığı getirip de bir de bakan bunlar Lemar'daki salonu bile dolduramıyorsan, bizim burada yaptığımız etkinliklerde 500-600 kişi her defasında ama acılı günümüzde ama güzel günümüzde buluştuğumuzda bizi bölme adına bir takım siyasi oyunlar, ayak oyunları yapılacak. Kimse buna gel. Bizi ne zaman deneyin biliyor musunuz? Vahap Akay ve ekibini, özellikle beni. Bu yetkiyi verin. 30 Mart süreci yaşandığında tamam biz böyle oldu. Zaten beyler kimsenin çok affedersin tabiri caizse kıvırma şansı olmayacak. Herkesin oy kullandığı okul belli, sandık belli. Bunlar ortaya çıkacak. Ben ne kadar Yıldırım Beyazıt arkamda desem de, istasyon arkamda desem de bu bir şekilde belli olacak. Dolayısıyla bu yetki vereceğim, birkaç yıl bakacağım. Kimsenin elinde sihirli değnek yok. Tutup da birilerinin ense... Çünkü borçlu, borç batağında olan bir belediyeden bahsediliyor. Çok sıkıntıları olan bir belediyeden bahsediliyor ve Büyükşehir Belediyesi olmasından dolayı bütün köyleri yani bugün taşın altına elini koyanlar kayanın altına elini koymuş olacaklar. Dolayısıyla birkaç sene sonra bakacağım. Bu ekip iş yapıyor mu? Bu adamlar verdiği sözü tutuyor mu? Şimdi bizim derneğimize takılan çoğu arkadaşlar taşeron olarak belediyede çalışıyor. Son günlerde ben fabrikadan da izin aldım. Buradan da izin almış oldum. Hep sahalardayız. Başkanla sabah akşamlara kadar geziyoruz. Hep duyuyorum. Ya sizin işte Vahap Akay diyormuş ki taşeronları ilk geldiğimde oradan çıkartacağım. Vahap Akay'ın derdi taşeronları oradan çıkartmak olsaydı bir sendikacı olarak ben de onun yanına gitmezdim herhalde.